Erzurum'da basın camiasının sevilen simalarından Şahin Yılmaz hayatını kaybetti. Yılmaz, sevenlerinin duaları eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı.
Değerli müminler, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır.
Şahin Yılmaz, Erzurum'da uzun yıllar basın sektörüne emek verdi. Teknik sorumluluk ve yayın yönetmenliği yapmıştı. Kentte basının sevilen isimlerinden biriydi. Yılmaz, tedavi gördüğü hastanede elli yedi yaşında hayatını kaybetti. Sevenleri Narmanlı Camii'nde bir araya geldi. İkindi namazına mütakip cenaze namazı kılındı. Cenaze namazına Yakutiye Belediye Başkanı Mahmut Uçar da katıldı. Kılınan cenaze namazının ve edilen duaların ardından Şahin Yılmaz asri mezarlıkta son yolculuğuna uğurlandı. Kardelen Televizyonu ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.